Ama nasıl yorumlar? Bugün yine gelinlerimiz ve kayınvalidelerimizle beraberiz. Şöyle bir dönüyorum kendilerine. Nasılsınız?
Harikayız.
Öyle mi? Fresh fresh böyle hepiniz.
Aynen öyle, böyle böyle.
Bugün rengarengiz galiba.
Harika. Süperiz.
Mutfağımız da rengarenk, rengarenk değil mi?
Evet.
Evet.
Bir koyulan şöyle bir yeni gelen, yani yeni yarışmacılarımız artık demeyeceğim. Çünkü ikinci gün bugün. Artık içiniz renkli olsun.
Tamam.
Aynen.
Öyle mi?
Biz öyleyiz, şahaneyiz.
Elif, bugün böyle bir tedirginsin sen, ne oldu?
İyiyim, iyi değil miyim?
Tedirginsin böyle. Acaba bugün şeye mi girdin, o strese girdin mi hemen?
Hayır, atlattım ben onu. O ilk gündü.
Bugün atlattım.
İlk gündü değil mi? Bugün artık diyorsun tamamdır.
Evet. Evet, şahaneyim bugün. Kendimi iyi hissediyorum.
Ha, şahane. O zaman hepiniz şahane olun inşallah.
Hadi bakalım.
Bugün ne pişireceğiz bilebiliyor musunuz acaba?
Ya görmedik ki.
Görmediniz.
<laughs> Bugün
<laughs> Günün şöyle bir malzemenizi bir kaldırın. Kaldırın örtülerinizi.
Ay, pırasa.
Robot kaldırın şunları.
Pırasa börek.
<laughs> Evet şöyle.
Mi yoksa? Hatice.
Ah.
Şaka, şaka gibi.
Ne o?
Allah, ben oynarım.
Pırasalı el açması
Ben
Pırasa.
börek.
oynarım.
börek.
Bir şey söyleyeyim. Pırasa çok yararlı bir besindir ve çok severim pırasayı.
Çok severim.
Pırasa evet.
Artık pırasanın da son demlerini yaşıyoruz. Ona göre pırasalardan hemen yararlanmak gerekiyor değil mi?
Pırasayı sevdiğim.
Her şey var. Yemeği var, içmesi var bunun. Onun böreği
Böreği var.
Önce hamur yoğurt dinlensin bence.
var, sotesi var, zeytinyağlısı var yani. Her şeyi var bunun.
Her şeyi var.
Her şey var. O yüzden bugünkü yemeğimiz efendim pırasalı Arnavut böreği. Arnavutlar çok güzel börek yapar biliyorsun. Onların asıl ana yemekleri börek. Her şey börekle yani. Bugün tam yerinde olsun dedik ve pırasalı Arnavut böreğini bugünkü yemeğimiz olarak getirdik önünüze. Yediniz mi hiç böyle Arnavut böreği pırasalı?
Yemedim. Yemedim ama pırasa böreğini biz çiğden yapıyoruz. Bu herhalde haşlanacak bir şey, öyle bir şey herhalde.
Bir şey bilmiyorum. Şimdi
Arnavut çünkü
Yok yok, çiğ bence.
anlatıyorum. Ben malzemeleri söylüyorum.
Arnavut böreği.
5,5 su bardağı un. 2 yemek kaşığı sirke. 2 su bardağı su. Tuz. Bu hamur için olan bir malzeme. İç harcı için olan malzemeyi söylüyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı. 700 gram pırasa. Tuz. 2 çay kaşığı gibi bir şey olacak. Karabiber aynı şekilde. Kırmızı toz biber.
Şimdi ara katları için malzemeler, hamurun ara katları için malzemeler söylüyorum. 100 gram tereyağı erimiş olarak eriteceksiniz tereyağını. 100 gram tereyağı eriteceksiniz. Öyle kullanacaksınız ve yarım su bardağı sıvı yağ. O zaman ben her zamanki gibi kayınvalidelere 90 saniye süre veriyorum. 90 saniye içerisinde siz gelinlere anlatıyorsunuz nasıl olabileceklerini, eksiklerini tamamlıyorsunuz. 90 saniye sonra buradayım. Geliyorum.
Bundan.
Tabak dedi, tatlı tabağı şundan kesin.
Bundan kesilecek. Bu büyük olmaz mı? O zaman açabildiğin kadar açacaksın.
Diyor.
Nasıl yapacağım anne?
Ne var Emel şunda şunda ne var? Şöyle yatır bir de şöyle yatır salatalık gibi doğra.
Bunun suyunu iyi çektir. Sulu olmasın, böreğin tadı bozulmasın. İyi çektir. Yakma, suyunu çektir.
Şu kalanı etme, şu ortasını et, şurasını da öyle et. Edebiliyorsan bundan et.
Ondan sonra bunu da zaten bu şeyini çıkartırsın iki kat.
Hı.
Ondan sonra küçük küçük doğrarsın.
Allah. Hani sadece şu katlarını açarken biraz sıkıntı çekebilirim hani. Ama inşallah.
Yok, sıkıntı yok. Problem yok.
5,
Rahatsın ve açıyorsun.
Yağ
4,
Sana güveniyorum.
koyacağım ya, çabuk açılır.
Yok öyle bir şey.
3, 2, 1, süre bitti. Bir şey söyleyeceğim, çok sessizler bunlar, biliyorlar gibi geldi bana ha.
Sessiz yapacak o.
Sevgili Hanım biliyor olabilir de Cansu'dan ümitli değilim.
Yani hamuru burada çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hamur çok önemli.
Hamurda da iyiyim. O yüzden bir korkum yok açıkçası.
Tamam, o zaman ben sevgili kayınvalidelerim, canlarım benim, annelerim.
Kıymalısı da güzel olur.
Sizi alacağım ben şimdi izleme odasına.
İri iri doğra şöyle şöyle.
Bu gelinleri izleyeceksiniz. Oldu mu efendim? Hadi gelinlerinizi bir öpücük, bol şans, başarı
Ya hadi.
Aynen.
İnşallah hadi kızım.
ve
Bir de bak da yak.
kayınvalideleri izleme odasına alıyoruz efendim. Buyurun. Sevgili gelinler, hepsini anladınız. Size şimdi vereceğim süre içerisinde yemeğinizi, her şeyinizi yani malzemenizi bitirmiş ve yemeği fırına atmış olacaksınız. Anlaşılmış mıdır? Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
Malzemeler önünüzde. Malzemelerin dışında çok ekstrem bir şey asla kullanılmayacaktır. Çünkü zaten bütün malzemeleri veriyoruz zaten. Ben hazırsanız hemen sürenizi başlatıyorum.
Hazırız.
5, 4, 3, 2, 1, süre başlasın.
Elif, ben sana bir şey soracağım ya.
Sor canım, geç kaldın.
Geç kaldım çünkü dünden beri içimde saklayamıyorum, daha patlayacağım neredeyse. Ya kayınvalideme sen dedin ya o 5 karış değil, 10 karış bilmem ne bir şeyler bir şeyler. Ve bu nasıl bir saygısızlık ya?
Evet. Az söylemişim. Bugün gene bir metre daha artmış dilim.
Sen kayınvalideme söyledin diyorum. Farkında mısın?
Sana da söyledim, 5 bilezik sende, 5 bilezik onda, seninki 5 metre arttı. Bir de 5 metrede onunki arttı işte.
Ya sen kendini affedersin de ne sanıyorsun da bizlere gelip 5 metre... Senin kendinden haberin var mı konuşma tarzından? Saygısızlığından haberin var mı?
Senin kadar uzun değildir dilim. Emin olabilirsin.
Kesin, kesin. Onları söyleyen benim zaten değil mi? O lafları konuşan benim zaten. 5 metre. Allah aşkına biz bu kadar Arzu'yu kızıyoruz ediyoruz ama yani sen de daha gelir gelmez hiçbir bir şeyin yok. Görmüyoruz, etmiyoruz. Asıl sendeki diller 5 karış, 10 karış.
Neyimi göreceksin? Daha bir gün oldu. Dün gördün. Neyimi göreceksin?
1 metre yani asıl seninki.
Hafta sonu bunların hesabını yaparsın. Gece uyuyamadın mı yoksa?
Uyuyamadım. Çünkü saygısızlığın karşısında ben kesinlikle duramıyorum yani.
Fark ettim.
Senin yaptığın resmen ayıp ya. Hala da yani söylediğin şeyin arkasında olduğunu savunuyorsun.
Sen onu bunu bırak. Bu böreği gerçekten yapacağına inanıyor musun?
Ya sen asıl sen bunu bırak da yani benim sorularıma cevap ver yani. Ben sana kendimi kanıtlayamam. Kayınvalideler önemli. Sen kendine bak önce. Sen yapabilecek misin?
Göreceğiz. Ben de sonucunu çok merak ediyorum.
Hiçbir iddia falan göremiyorum sende. Almışsın anca dantellerini gelmişsin buraya. Neyi?
Sen bayağı gece beni şey yapmışsın.
Tabii tabii. Ya işim gücüm yok, seni
Düşünmüşsün canım benim.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi?
düşüneceğim.
Gerçekten saygısızlık yaptın dün Elif. O şekilde konuşman gerekmiyordu.
Nasıl konuşmam gerekiyordu Emel?
Doğru değildi o dil.
Anlatsana biraz.
Dil uzama falan doğru değil.
Hazır sen konuşmaya başlamışken bana saygı dersi versene biraz.
Bunlar bana göre şeyler değil. Ben anlatamam. Sen kendin öğreneceksin onu.
Sen konuşmayıp konuşmayıp bana mı sarmaya karar verdin? Konuşamıyorsun, konuşamıyorsun, sonra bana mı sarıyorsun?
Sen de bul bir şeyini.
Ne bulayım canım?
Konuşamıyorsun, konuşamıyorsun.
Gayet güzel konuşuyorum Emel.
Buldun ya bir konu.
Ben konuşurken ya kimseden destek almıyorum senin gibi.
Ben de konuşuyorum. Çok şükür. Ben de kalmıyorum.
Destek derken sen de mi beni kastediyorsun gelir gelmez?
Bravo Cansu, zekandan hiçbir zaman şüphe duymamıştım. Anlamana sevindim.
Ne güzel gelir gelir gelmez anlamana sevindim.
Dün diyordun ya Emel'e, ben seni de savunurum, ben seni de savunurum Emel'cim diyordun ya.
Ben haklıyı savunurum. Geldiğimden beri onu söylüyorum.
Emel zaten tek başına kendini savunamaz.
Emel gerçekten hanımlığına hanım kız, yeni yeni açıldı konuşuyor. Emel'in yaptığı yemekler benim damak lezzetime de uyuyor. Benden aldı bayağı bir 5 puan.
Emel daha gelir gelmez benden aldı 5 puanı.
Aa, beğeniyorsun Emel'i.
Beğendim, yemeğini beğendim.
Yani lezzetine veriyorsun puan yani.
Kendi de hanım.
Cansu'ya kaç vermiştin sen dün?
3 galiba.
Ha, senin geline bir gitti.
3 mü verdin? Benim geline 1 verdin. Niye verdin benim geline 1'i?
Ya et sert geldi dişime.
Aman hepsi sertti.
Et sert geldi. Aslında etler sert değildi.
İnan ki sertti.
Pişmemişti.
Sertti, sert. Sertti.
Yapma Allah aşkına.
Hüsniyeciğim sertti canım. Şekerim sertti işte.
Sert değildi diyorsun, pişmemişti diyorsun. Seni bazen var ya anlayamıyorum.
Şöyle bir şey, sert değildi dedim. Şundan dolayı dün de söyledim bunu zaten. Et çok kavrulduğu için, etleri çok kavurdular.
Hı. Yağda.
Bundan oluşan bir sert. Et yumuşaktı.
Sertleşti.
Hayır, sert olan başka etlerdi. Çok kavrulduğu için çiğ değildi yani. Çiğ pişmemişliğinden dolayı bir sertlik yoktu.
Hepsinin etinde de sertlik vardı.
Çiğ pişmemiş yumuşak olan ette sertlik olmaz. Kavrulan ette çok sert yağda kavrulan ette sertlik oluyor.
Doğru.